Evet arkadaşlar, verilen bir açıya eş bir açı çizme konu başlığına bakalım. Şimdi eş açıların ölçüleri eşit olduğunu biliyorum değil mi arkadaşlar? Şimdi eş açıları biz çizebilmek için açı ölçer ve pergel kullanabiliyoruz. Şimdi ben ilk olarak açı ölçer kullanarak eş bir açı çizmeyi göstereceğim. Bakıyorum, ilk olarak yapmam gereken E F açı koluna, yani açı kenarına eş bir açı kenarı, açı kolu çizelim. Şöyle A, B ışını çiziyorum arkadaşlar. Çizdim. Şimdi açı ölçerimi alıyorum. Açı ölçerimi şu şekilde tam E noktasına başlangıç noktasını getiriyorum ve sıfır dereceyi E F koluyla çakıştırıyorum arkadaşlar. Tam sıfır dereceye gelecek şekilde çakıştırdım. Bakıyorum. Çakıştırdım. Değil mi? Sonra buradan bunun açısına bakıyorum. Tam otuz ile kırk arasında. Yani otuz beş derece değil mi? Şimdi ben otuz beş dereceyi A B kenarına gelecek şekilde bu açı ölçerim A noktasına başlangıç noktası gelecek. A noktasına başlangıç noktası geliyor. sıfır dereceyi de A B kenarına çakıştırdım. Burada ne ölçmüştüm ben? otuz beş derece ölçmüştüm. Burada da otuz beş dereceyi şurada işaretliyorum. Şuraya yeni bir nokta diyelim. C noktası. Şimdi ne yapacağım? Cetvelimi alıyorum. A C noktalarını birleştiriyorum. Şu şekilde birleştirdim. Yeni bir ışın çizdim. İşte D E F açısına eş bir açı çizmiş oldum burada arkadaşlar. C A B açısı. Yani şöyle yapalım. D E F açısının ölçüsü eşittir C A B açısının ölçüsüne diyebilir miyiz? Diyebilir, diyebiliriz. Veya şöylelikle diyebiliriz. Şunu da kullanabiliriz. Şu E köşesi ne direkt yazarak E açısının ölçüsü eşittir A açısının ölçüsü de diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bakalım pergel kullanarak eş bir açı çizelim arkadaşlar. Yine aynı şekilde A B C açısına ben eş bir açı çizmek istiyorum. O zaman ilk yapmam gereken ne benim? Şu B C kenara denk gelecek bir ışın kenar çizmek. Şuraya çizelim bir tane.
Şöyle çizdim. Diyeyim ki ben buna B üssü C üssü. Yani B üssü C üssü ışını. Tamam. Şimdi ben pergelimi alıyorum arkadaşlar. Pergelimi aldım. Ne yapıyorum? B noktasına pergelimin sivri ucunu koyuyorum. Koydum. Ve B A kenarıyla B C kenarına kesecek şekilde bir yay çiziyorum yine. Açıortayla çizdiğimiz gibi. Şöyle bir yay çizdim mi? Şöyle pergelim oynamasın. Evet, çizdik. Şimdi bunun aynısını B üssüne koyuyorum yine. Bu pergelimin açıklığını değiştirmeden yine bu yayı çiziyorum buraya arkadaşlar. Çizdik mi? Çizdik. Değil mi? Şimdi burada şuna bakıyorum. Ben burada şu çizdiğim noktalara harflendireyim. Ne diyeyim? D ve E olsun. Şimdi E noktasına ben D E noktasının şöyle ölçüsünü pergelle arasındaki D E noktasının uzaklığını şöyle pergelle ölçüyorum. Ayarladım. Bunu alıyorum hemen. Şu aşağıda da ama B üssü C üssü kenarını yayım çizdi ya. Kesti ya. Buraya diyorum ki D üssü. Hayır, E üssü olsun. E üssü noktası olsun. Tamam. Ben bu açıklığı belirledim burada. D ile E arası bu şekilde ölçtüm. O zaman ben bunun sivri ucunu yine E üssüne getirdim. Şuraya bir şu şekilde yay çiziyorum arkadaşlar. Çizdik mi? Çizdik. Şimdi az önce ama şunu birazcık genişletmem lazımdı. Şurada hafif bir genişletelim. Uzatalım yani şunu. Uzattım. Bunda da şunu biraz uzatıyorum şurada. İşte arkadaşlar ilk yayımla ikinci çizdiğim yay kesişti mi burada? Kesişti. Bu kesişen noktaya ne diyorum? D üssü noktası dedim. İşte ben burada D üssü ile B üssünü de birleştirirsem şöyle D üssü ile B üssünü birleştirirsem yine eş bir açı çizmiş oldum. Şöyle diyebilir miyim? A B C açısının ölçüsü, yani A B C açısının ölçüsü eşittir D üssü B üssü C üssü diyelim veya E üssü fark etmez. C üssü açısının ölçüsüne diyebilir miyim? Diyebilirim.